Yalnız Kurt isimli bir YouTube kanalı benim hakkımda bir video yapmış. Dostlar bana gönderdi. Abi böyle böyle video var falan diye. Birçok kişi de böyle yorum falan yazınca ben de bir videoyla cevap vereyim dedim kendisine. Öncelikle yaptığı video aslında benim tam olarak benim videom değil ama benim ifşaladığım bir olay. Biliyorsunuz Hayrettin'in burada yaptığı kurgu. Bu olayla ilgili bilinmeyen bazı şeyleri şimdi açıklayacağım. Öncelikle Yalnız Kurt'a teşekkür ediyorum. Dostlarım, biz hükümetten viral alıp insanları, Türkiye'de özellikle yaşayan gençleri kandıran, onların zekasıyla alay eden insanlara karşıyız. Böyle bir şey gördüğümüz zaman da tepkimizi gösteriyoruz. Şimdi o videoda kardeşimiz şey demiş. Bu Hayrettin ve ekibi bir araya gelip hani 48 dakika 50 dakika boyunca benim vatan haini göstermeye çalıştılar ya, 3 tane 35-40 yaşında adam yani kameranın karşısına geçip bu çocuk şöyle vatan haini, bak işte Almancılara ne dedi, bak işte Amerika ne kadar çok övüyor, bak işte bizim ülkemizi ne kadar çok kötülüyor falan. Her zaman söylerim, ülkesini en çok seven ülkesini en çok eleştirendir. Ülkesini hiç sevmeyen adamsa çok güzeliz, mükemmeliz diyen kişidir. Dostlarım, Yalnız Kurt bu videoyla alakalı şöyle demiş. Ya demiş bu arkadaşımız vatan haini olarak kalsaydı, ya yaptıkları algı tutsaydı falan diye. Dostlarım, gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Ben bir gerçeği ortaya çıkardım. Bunun karşılığında bana tabii ki bir iftira atıldı. Bu iftiraya inanıp inanmamayı ben kitleye bıraktım. Ha, bir kişi inanır da aa bu adam vatan haini, ben bunu takip etmiyorum, takipten çıkarsa bu o kişinin sıkıntısıdır. Benim sıkıntım değil ki. Ben zaten bu işi hobi olarak yapıyorum. Çıkarsa çıksın. Öyle düşünecek bir adamın zaten benden faydalanmasını istemem. Bu bir. İkincisi, siz yani hem kemik kitle hem de YouTube izleyicisi salak değil. Yani siz o televizyon kanallarını izleyen kitleden farklısınız. Hani buraya geldi ya Cumhurbaşkanı, dislike'ı bastınız, oy moy yok dediniz, gönderdiniz. Sizde böyle bir cesaret var. Sizde böyle bir analitik yetenek var. Yani duyduğunuz hemen inanmıyorsunuz. Ama haber kanalı izleyen birisi olsanız, aa Sözcü veya A Haber fark etmez. Aa ne güzel. Aa bak böyleymiş falan. Yani onlar biraz daha boomerlara göre. Neyse dostlarım, dediğim gibi ikinci sebep zeki olduğunuz için böyle bir şeyin kalmayacağı belliydi zaten. Üçüncüsü de şu: milliyetçilik alçakların son sığınağıdır. Yani bunu şöyle algılamayın ya abi milliyetçilik yapan ya da milliyetçi olan herkese, hayır tabii ki öyle değil. Ama birisi faka bastığında, bir hata yaptığında ilk sığındığı yer milliyetçiliktir. Hemen böyle gelir. Hemen. Biliyorsunuz biz video çektik Sedat Peker serisinde. Bir tane fındıktan bahsettim. İlk cevap, ben Suriye'de askerlerimize şöyle eğitim verdi. Ben askerleri Suriye'ye gönderen motivasyon konuşması, ben teğmendim, as teğmen TSK'ya hizmet. Ne alaka? <laughs> Ne alaka, anladın mı? Rasim Ozan Kütahyalı gitti Boşnaklara pis bir laf etti değil mi? İlk çıktı ne dedi? Ben vatanıma milletime bağlı bu Türkiye gemisini. Ne alaka oğlum? Yani senin orada söylediğin lafla vatana millete bağlı olman ne alaka? Ya Abdullah Öcalan bile ya herif yakalandı uçakta dedi ki benim annem de Türk, Türk milletine hizmet etmeye hazırım. Yani bu milliyetçilik son sığınak. O yüzden bu böyle olduğu için ve siz de bunu bildiğiniz için ben onun zaten algısına izin vermedim. Ama şöyle bir şey yaşandı. Konuşulmayanlara gelelim hadi biraz. Arkadaşlar, eski bir devlet görevlisi, ismini vermeyeyim, İzliyorsa selam olsun. Beni aradı. Dedi ki ben dedi Hayrettin'le görüştüm. Bu videoları karşılıklı kaldırın. Bu dedi devlete zarar veriyor. Ben dedim ki ya kardeşim benim devlete zarar vermek gibi niyetim yok. Ben bir kurguyu ifşaladım. Adam yalan söylüyor dedim yani. Türk insanlarını, Türk gençlerini yurt dışından soğutuyor. Bizim yurt dışına çıkmamız lazım. Atatürk'ün biliyorsunuz sözü var meşhur. Sizi kıvılcım olarak gönderdim. Yangın olarak, alev olarak gelin gibi. Şimdi hal böyle olunca ben dedim ilk o kaldırsın. O dedim eğer ki videoları kaldırırsa ben de videoları kaldırırım. Biraz da önümüzü çekeyim ya. Şurada polis var, onu çekeceğim. Önümü çekeyim yoksa benim, onu da söyleyin de ona göre video devam edin. Durdurup yazın. Ön veya abi yolu sağa sola çek. Sen ne yapayım koyayım yazın. Neyse. Aa bu arada Koloni Otel. Dostlar GTA'cılara selam. Hayrettin bu devlet büyüğümüzün sözünü dinleyerek videoları kaldırdı. Sonra ben de kaldırdım videoları. Şimdi dostlarım YouTube'da bir olay vardır. YouTube'da bir video izlenir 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 peak bir yere ulaşır. O saatten sonra böyle biraz yavaşlar. O saate kadar kazandığınız parayı normalde bir ay sonrasında falan alırsınız. Ama eğer videoyu kaldırırsanız, yani silmiyoruz arkadaşlar. Biz YouTube'dan video kaldırırken onu da söyleyeyim. Hiçbir videoyu silmiyoruz. Sadece gizliye alıyoruz. Böyle olunca ne oluyor? Videoyu sadece biz görebiliyoruz. Şimdi eğer ki bu şekilde bir şey yaparsanız o para size hala yatıyor. Hatta sildiğinizde de yatıyor diye hatırlıyorum da tam emin değilim şimdi silmeden. Uzun zamandır video silmedim. Ama bu şekilde yaptığınızda videonun parası hala yatıyor. Yani burada videolar kaldırıldığında biz o videoların paralarını zaten aldık. Videoların izlenmelerini aldık. Yapılacak prim varsa yaptık. İkimiz adına da söylüyorum. Ondan sonra videolar kaldırıldı, mevzu kapandı. Ulan zaten bir hata yapmışsın bak. Büyük bir hata. Böyle bir kurgu yapmışsın, hükümetten para almışsın. İbrahim Kalın Twitter'da videoyu paylaşmış. Yalnız Kurt zaten çok güzel açıklıyor. Neden kurgu oldu, neden hükümetten fonlandığını yani böyle nokta nokta göstermiş. Ama ben %100 emin olduğum için bir daha o muhabbete girmeyeceğim. Gidin Yalnız Kurt'un videosunu da izleyin. Şimdi hükümetten parayı aldığı için dostlarım bu videoyu geri açmak zorunda kaldı. Çünkü anlaşma böyle. Yani anlatabiliyor muyum? Şimdi biz hükümetse değiliz ama kardeşim ben sana örnek veriyorum, verdim. 8.000 dolar, 12.000 dolar sen bu videoyu yap diye. Zaten milyon izletecek bu videoyu YouTube'da çok az adam var. YouTube'da milyon üzeri izlenen kaç adam var ki zaten? Yani attığı her video milyonu geçen kaç adam var Türkiye YouTube'unda? 10 kişi mi, 20 kişi mi? Bunlardan zaten buraya gelip de bu videoyu çekebilecek potansiyeli olan TRT'de dizide oynayan birini buldular. Videoyu çektiler, parayı verdiler, video yok. Adamlar dedi kardeşim video niye yok? Bu adamlar videoları geri açtı. Burada kendimi göstermek zorundayım. Yoksa biz yemin ediyorum anlaşmıştık. O da kaldıracaktı, ben de kaldıracaktım. Hatta o dönem Hayrettin'in menajeriyle konuştuk. Mesela onunla anlaşamadık. O dedi ki Instagram'a çık, hata yaptım. Bu video kurgu değilmiş de. Biz de videoları kaldıralım dedi. Ben dedim ki ulan kurguyu yapan <laughs> sensin, özrünü niye ben dileyim? Bak dedi sen sıkıntılı sulardasın. İşte İbrahim Kalın'ın Twitter'da videoyu paylaştığını falan söylüyorsun. Sen dedi Türkiye'ye gidip geliyorsun dedi. Orada seni havalimanında alırlar dedi. Ben de o dönem Türkiye'ye gitmiyordum arkadaşlar. Ben de şey dedim. Ya normal şartlar altında alamazlar da. Çünkü hakaret yok, bir şey yok. Adam videoyu paylaşmış. Alamazlar da. Ben yine de zaten Türkiye'ye gitmiyorum dedim. O da dedi ki ya sana orada da ulaşırlar. Ah dedim al ulaşırlar. Hani şey vardı ya bu sene seçimi kazanacak diyor, al.
İnşallah bugünler geçecek, AK Parti kazanacak diye düşünüyorum.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Neden? Çünkü arkadaşlar burası özgürlükler ülkesi. Burada istediğiniz kişi istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Düşünce suçu yok yani burada. Tek suç başkanı öldürmek üzerine plan yapmak ve bunu söylemek. Ben şu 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 planlarla başkanı öldüreceğim diye beyan etmek. Bunun dışında istiyorsan geri zekalı aptal senin yönettiğin ekonominin ben de bir şey olmuyor. Ama Türkiye'de biliyorsunuz bir hanımefendi bir atasözü kullandığı için kaç gün hapis yattı. Twitter'dan kaç tane adam içeri aldılar. Biz bunlara karşıyız. Biz bu yönetim anlayışına karşıyız. Otokratlara karşıyız dostlar. Biz modern, düşünen, korkmayan, çağdaş, özgürlükçü nesiller istiyoruz ve bu nesilleri yetiştireceğiz. Öyle bunu dersen bana ne yaparlar, şunu dersen beni içeri atarlar mı diye korkarak biz bir yere varamayız. O yüzden hakaret etmeden, halkı kin ve düşmanlığa sürüklemeden eleştirinizi yapın. Velhasıl kelam mevzu böyle dostlarım. Benim videolarım da açık, onun videoları da açık ama ben ona bana vatan haini dediği 3 kişi böyle utanmadan 30-40 yaşında, 45 yaşında belki adamlar kamera karşısına geçmiş bir tane 25 yaşındaki çocuğu hedef gösterip topluma, yani milyonluk izlenecek bir videodan ki 500 bin bine izlendi. Topluma hedef gösterecek şekilde mesela en basitinden şu ya, en basitinden. Ben demişim ki ulan Almancılar gidiyorsunuz hükümete oyunuzu atıyorsunuz. Ondan sonra ülkeye geliyorsunuz. Son model Mercedeslerinizle, son model Audi'lerinizle krallar gibi eurolarınızı bozdurup harcıyorsunuz. Bizim oradaki Türk gencinin ülkesinde yaşayan, ülkesinde mücadele veren adamın yapamadığı tatili adamın ülkesinde, adamın yani bizim de ülkemiz, adamın ülkesinde, adamın yaşadığı yerde yapıyorsun. Türk genci sana gelip şey dediğinde abi ben de yurt dışına çıkmak istiyorum, Almanya falan nasıl olur, bir yardımcı olsan, bir istek göndersen, beni bir üniversiteye kaydetsen. Yeğenim Almanya bitmiş, cennet vatanında kal, gelme. Biz burada sürünüyoruz. Kurulu düzenim olmasa bir dakika durmam. Şimdi ben bu adamları eleştirdim. Adam video diyor ki Almanya'da yaşayan dayılarımıza, Almancılarımıza, gurbetçilerimize sen nasıl böyle bir şey söylersin? Ahlaksızca bir şey bu. Onları biz çok seviyoruz, milliyetçiyiz, Türküz, şöyleyiz, böyleyiz. Abi benim görüşüm net. Yurt dışında yaşayan hiçbir Türk oy kullanmamalı. Bana ne lan? Bak kendi adıma da söylüyorum. Bana ne lan? Gidiyorsun Almanya'da yaşıyorsun, Avrupa'da yaşıyorsun ya da ben kendimden bahsedeyim. Amerika'da yaşıyorsun. Ha, Türkiye'de yaşayan adamların şeyini belirliyorsun. Onun ismi neydi? Burası onun da vatanı değil mi? Öyle şey mi olur lan? O zaman siktir git orada yaşa, oy atacaksan. Böyle saçmalık mı olur ya? Saçma sapan bir sistem. Son 5 yılda, son 10 yılda bakacaklar. Son 10 yılı nerede geçirmiş? Kardeşim bakın adamın son 10 yılına. Adam son 10 yılının 8 yılını, 9 yılını Almanya'da geçirirse oy attırmayacaksın. Ben mesela son atıyorum 4 yılımı örnek vereyim. 4 yıldır buradayım. Türkiye'ye gittiğim 3-4 defa. Bana oy attırmayacaksın kardeşim. Böyle saçmalık mı olur ya? Saçma sapan bir uygulama. Neyse sinirlendim yine. Uyuz oluyorum çünkü. Gerçekten yurt dışında yaşayıp da bu refah içinde yaşayıp da neyse orada o işleri yapanlara. Mevzuya gelelim tekrardan. Ben bu Almancıları eleştirmiştim. Bir de kahvede oyun oynayanlar. Arkadaşlar kahvede oyun oynamak gençliğini tüketmektir. Ben de gidiyorum kahveye. Gitmediğim yapmadığım şey değil. Burada da bazen poker falan oynuyoruz ama öyle 7-24 kahveden çıkmayın falan bildiğin gençliğini heba ediyorsun. Şimdi ben dedim ki bu dedim kahvede dönen bir muhabbet. Amerika'daki gizli işsizlik 90 milyonmuş. Siktir amına koyayım ya. Amerika'nın bundan haberi var mı? Yani şu Amerika'daki şu insanlara bir soralım, bundan haberi var mı acaba? %3'tü lan o video olduğunda işsizlik. Trump dönemiydi %3'tü o işsizlik. Yani Amerika'daki 3 kişiden 4 kişiden biri işsiz düşünün yani. Mümkün değil. Türkiye'de 3 kişiden biri işsiz. 3 gençten biri işsiz daha doğrusu. Genç işsizlik oranı %33 falan. Türkiye'de olan kötü şeyleri başka ülkeleri boklayarak düzeltemezsiniz. Avrupalılar onu yapıyor yani.
Avrupa'nın amına koyayım ben be.
Aynen öyle. Yani bu şekilde her şey atlatırız o zaman. Türkiye'de çocuklara tecavüz edilir mesela. Dersin ki ya İsviçre'de çocuğa tecavüz edilmiş. Bana ne lan İsviçre'de? Neyse dostlar, neyse mevzu bu şekilde başladığı için ben bu muhabbete kahve dedikodusu dedim. Yani bu kahvede bir adama gidersin. Abi ne haber, nasılsın? Ne olacak Türkiye'nin işleri, dünyanın işleri falan. Kardeşim dünyayı şu yönetiyor. Bilmem Amerika İsrail yönetiyor. İsrail İngiltere yönetiyor. İngiltere, Türkiye'de bor madeni var, çıkarttırmıyorlar falan filan. Klişeler yani. Dedim bu kahve muhabbet dedim ya. Kahvede pişpirik oynayan muhabbeti. Sen bizim kahvede pişpirik oynayan dayılarımıza ne diyorsun? Onların hepsi bir vatan fedaisi. Onların hepsi birer çiçek, baldır, çiçektir. Saçma sapan bir videoydu ya sizin anlayacağınız. O yüzden yani sizin gibi bir neslin, Z kuşağının, Z kuşağından sonra gelen kuşağın bunu dinleyip de bu zırvalığa inanması komik olurdu. O yüzden benim o konuda bir şüphem de yoktu açıkçası. Neticede video kurguydu. Hükümetten para alınmıştı. Biz hem kurgu olduğunu hem hükümetten para alındığını ifşaladık. Ha tabii elimizde bir makbuz yok ama doneler ortada. Zekanıza kalmış artık gerisi. Beyaz Kurt'a buradan tekrardan selamlarımı iletiyorum. Sağ olsun videosu için. O mevzuyu da unutmadık arkadaşlar. Yemin ediyorum size, ben bir ara diyordum yani YouTube polisiyim falan diye. Gözüm üstünüzde. Herhangi bir böyle saçma sapan bir PR'a bu çocukları kandırmaya çalışan biri olursa gözüm üstünüzde. Dikkatli olun. Videoyu da bu şekilde mi çekeyim yoksa tık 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 tuşa basıp böyle çekeyim? Yorumlara yazın dostlarım. Ocean Drive'dan hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Mücadeleye devam.